Bu merkezdeki bilim insanları üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirmek için çok çalıştılar ve ultra hijyen sağlayan V-Block teknolojisini geliştirdiler. Şişecam'dan dünyada bir ilk. Antimikrobiyal kaplamalı cam ev eşyası. Dünyanın sayılı cam araştırma merkezlerinden biri olan Şişecam Bilim, Teknoloji ve Tasarım Merkezi'nde geliştirilen bu teknoloji, temasla bulaşan virüs ve bakterilerin cam yüzeyler üzerinde barınma ve çoğalmalarını engelliyor. Peki V-Block teknolojisi nasıl çalışıyor? Üretim prosesi sırasında yüksek sıcaklıkta uygulanan özel kaplama camla kimyasal bir bağ kuruyor. Nano boyuttaki yüzey pürüzlülüğü sayesinde mikroorganizmalar cam yüzeyde tutunamıyor. Ayrıca bu kaplama özel formülü sayesinde üzerindeki virüs ve bakterileri etkisiz hale getiriyor. Bu sayede 7/24 hijyen sağlıyor. Üstelik çizilmeye ve bulaşık makinesinde yıkamaya karşı çok dayanıklı. Ultra hijyen sağlayan Paşabahçe ürünleriyle sevdikleriniz virüs ve bakterilere karşı koruma altında.